Evet arkadaşlar, kedi temizlemeye başlayabiliriz. Destur.
Öyle ölmem aminim, pompalıyla sık pompalıyla. Ay bağırsağımdaki boklar beynime çıktı, dur lan.
Oğlum sert yapmazsak işe yaramaz bu.
Ağay dur gözünü seveyim, ben şerefimle tüylü kalmayı tercih ederim. Abo görüntü gitti ha, oğlum damarlarım tıkadı, ne ettin la?
Hele şu tüye bak, Allah senin belanı vermesin yavrum. Ne kadar pasaklı bir kedisin ya.
Hikmet, geri zekalı Hikmet, ben kediyim farkında mısın? Tabi tüyüm olacak, trafo kablosu muyum ben?
Neyse dur şu tüyleri de atmayak da yastığın içine koyarız.
Oğlum nasıl bir adamsın lan sen, acıkırım diye sıçmıyorsun Allah'ıma. Git o tüyleri arvadının kafasına koy da biraz insana benzesin bari. Ortada firavun faresi gibi geziyor aynı. Ya tamam onu da Allah yaratmış da birden sıçmığa benziyor ha. Hiç seninle zevk yok ha ya.
Mırracan düzgün konuş karım hakkında.
Bak yavrum daha karım diyor. Yokluğun gözü kör olsun ya. Oğlum sen onunla nasıl beraber yatıyorsun ne? Kafası üç metre.
Bak o kadar kedi besledim, senin kadar nalet bir kedi görmedim ya.
İyi tara akşam manitanın yanına gideceğim. Kızın ağzına bir tane kıl gelirse hış ederim.